Bir tane belirtilmiş kardeş. Büyük vurgun görevi var. Ben bugün durgun ama günlerden büyük vurgun. Koşalım. Son soygunumuz olacak. Yani artık bu soygun bizim gözümüzü doyuracak arkadaşlar. Bu bölüm başladığından beridir sayısız hırsızlığa katıldık. Ya at çaldık, araba çaldık, altın çaldık ama bu artık yeter soygunu. Bundan sonra her şey bitecek yani. Hepimiz öyle düşünüyoruz. En çok da Trevor bunu istiyor. Oraya doğru gidiyorum. Aa! Kardeşim pardon. Aniden kaza yaptım. Adam öldü mü lan? Bir dakika. Arkadan vurduğum için önden sarsıldı, öldü. Çok yazık oldu ya. Çok yazık. Sorry. Durun bir dakika. 40 yılın başı lüks bir araba bulmuşuz. Bir selfie çekelim ya, hatıra kalsın. Şöyle çıkıyorum arabadan. Kapı da açık. Yukarı doğru kalkıyor ya, farklı. Kameralar kısmına giriyorum. Selfie moduna nasıl geçiliyor? Şöyle. Aman tanrım. Ulan bunu gördüm korktum. Aniden çıkan penis büyütücü reklamı gibi tipi var bu Michael'ın. 3, 2, 1. Peynir. Baba parası değil. Para babası. Galeriye kaydettim.
Raise up now, motherfucker.
Motherfucker benim anneme. Lan öldürürüm, mafyanın annesine küfür edilir mi? He? Orospu çocuğu, küfür çocuğu, küfür edeceğiz lan. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Benim damarıma basmayacaktın. Ay başım döndü. Çok hızlı nefes aldım galiba. Hasiktir, gerçekten başım döndü. Hayatımıza biraz aksiyon katmanın vakti geldi kızlar. İlerleyelim. Çaba sarf etmeden, risk almadan başarıya ulaşamazsınız. Herkes... Yani oldu öyle bile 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 trafik kazası mı? Hey taksi. Beni gideceğim konuma atar mısın be, göreve gideceğim. Soyguna kimseye söyleme, aramızda kalsın kardeş, soyguna dedim ya. Varış noktası.
All right, let's hit the road. That's the ride, my man.
Çok güzel beni burada bıraktığın için dostum. Pavyon krallar. Şehrin en büyük pavyon mekanı Vanilya Unicorn. Bizimdir ha, sahibi biziz. İşletiyoruz. Kızım işler nasıl? Gelenimiz gidenimiz çok mu? Diyorum süperim sayısı. Patron olarak bir göz atalım. Arkadaşlar denetlemem lazım yani. Yoksa ben zaten böyle ortamlarda nefret ettim. Herkes bilir. Kızım o göt ne ayol? Bak hele bak. Aa bu yine mi kendini öptürüyor? İçerideki iki kadının maaşına zam yapın. O çocuğu öpmek zor olsa gerek. Anladın mı? Tamam mı? Ayak, göt, möt. Adam seçeceğiz her zamanki gibi. Bunun isabet oranı güzel, bunu seçiyorum. Paydan %14 alsa da güzel atış atıyor. Öbürü de şu eleman olsun. Öncelikle arkadaşlar bir adet zırhlı araç çalacağız. Ondan sonra birkaç tane modifiyeli araba çalacağız altınları kaçırmak için. Normal süspansiyon altınları kaçırmak için yeterli değil, ezilirmiş. Onun için şey yapacağız. Sen oğlum benim çalışanım değil misin? Maaşını ben vermiyor muyum? Bak ben sana saygımı bozmuyorum ama sen ona rağmen her seferinde bana atarlanıyorsun. En son senin çıkışını veriyorum kardeşim. Ne oluyor, patron olunca iyice kendimi şaştım. Bir dakika arkadaşlar, bir fotoğraf çekmem lazım.
Dur dur. Senin bu fotoğrafını köylü anana yollayayım da sana beddua etsin ha. Çektim. Hem senin oğlun iyice yoldan çıkmış. Kardeş, sen buranın güvenliğinden mi sorumlusun?
What the hell, bro?
What the hell ne? Sosyopat mısın lan sen? Böyle gidiyoruz. Polis minibüsünü çalıyoruz. Ama orada bir polis nöbette. Onu da gizlice devirmemiz lazım. Telefonda konuşuyor. Biz bunu indirirsek acaba şüphelenirler mi?
Anton Baudelaire, yeah.
Hey, bugün son günün olduğunu bilmiyordun değil mi? <clears throat> Amına kodumun çakalı sen. Tamam, polis arabasını ver şimdi. Kaçalım hemen. Şüphelenirler. Bunu hemen depoya çekeceğiz arkadaşlar. İlk gerekli olan soygun için buydu. Yoksa o koca bankanın yanına nasıl yaklaşacağız? Polis taklidi yapacağız tabii ki de. Ben hırsızım, gelin beni öldürün. Şuraya bir park edelim. Güzel. Köprü altında kal. Kardeş, bu zenginler de para yönetimini bilmiyor. Alacaksın Türkiye'de iki tane yazlık, beş tane rezidans dairesi. Gelen kirayla çalışmayacaksın, keyfe bakacaksın. Aga, nedir sizin bu kadar hırsızlık telaşı? Aga kiraya vereceksin. Aga şey yapacaksın yani, yatırım tavsiyesi değildir. <laughs> İlk arabamızı getirdik Los Santos modifiyeye. Gerçekten ihtiyacı var. Şimdi buna güzel bir süspansiyon ekleyeceğiz. Bakın, öncelikle aracı tamir ediyoruz. Ekstralar kısmına geliyoruz. Kurşun geçirmez lastikler alacağım. Ondan sonra turbo alalım. Maksimum hızımızı arttırır. Boyama kısmına gelecek olursak üst tarafı gümüş rengi yapacağım. İkinci renk de gece eflatunu olsun. Film pencere, bunu da al. Zırh 5000, bunu da ekledik. Soygun hazırlığı için kaliteli yaptık arabayı. Şimdi onaylıyorum, modifiyeden çıkıyorum. Birinci soygun aracımız bu. Aa, merhaba. Arabam boş. Ama soygun aracıdır ha. Sonra DNA'nın filan kalır, başına bir ton iş alırsın güzelim. Biz farklı dünyaların...
Hi.
Dur, kafamı karıştırma. Biz farklı dünyaların insanıyız. Sen hiç o rüzgarın soğuğunu hissettin mi be güzelim? Isınma. Ne diyorum ben ama ikinci aracımızı modifiyeciye getirdik. Hızlıca koyuyoruz. Rengini değiştireceğim. Hazırlayacağım. Bunu da çıkaracağım arkadaşlar. Tamir de edelim. Sağ tarafı vurmuşuz biraz. Komple tamir et. Soygun hazırlığına geçtik. Boyamasını da bir değiştirelim. Birinci renk. Çok farklı yaptım. Hiç güzel olmadı ama yapacak bir şey yok. İkinci aracımız da bu. Aha da buldum. Nokta atışı buldum ha. Aa, geçen bölüm ben demiştim ya, hangi karakteri daha çok seviyorsunuz oyundaki? Çoğunluk Franklin demişti. Ondan sonra Trevor, en az Michael'ı demişlerdi. Michael'ı seven çok fazla yok. Sadece 3-4 tane yorum gördüm Michael'ı öven. Onu da niye övdüklerini kendileri de bilmiyordu. Ama Michael'ı seven de varmış, şaşırdım. Michael bile seviliyorsa bu hayatta hepiniz sevilirsiniz arkadaşlar. Ümidinizi kaybetmeyin. Hop geldik. Ulan bu sanayinin önünde bu kalabalık yapıyorlar ya. İnsan gıcık alıyor. Ustam yine bize motoru indir, bir 7000 dolarlık bir fatura çıkar da biz bütün varımızı yoğumuzu sana verek. Aracı tamir ettik, eyvallah, sıkıntı yok. Ama biz zaten bu soygundan ne kadar kazanacağız ki?